Merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin Cengiz Şahin, Metal Teknolojisi Alanı tanıtım programına hepiniz hoş geldiniz. Metal bölümünü kısaca örnekleyecek olursak, evimizdeki bütün madeni eşyalar, örneğin masanın ayakları, çekyatların ayakları, televizyon sehpaları, sokakta gördüğümüz arabaların bütün metal aksamları, evimizdeki çelik kapılar, büyük alışveriş A V M merkezlerindeki çelik çatılar hepsi metal bölümünün programında yapılan işlerdir. Öğrencilerimiz buraya geldiklerinde metal teknolojisi alanı altında yer alan dallarda bunlar kaynakçılık, ısıl işlem, metal doğrama ve çelik konstrüksiyon dallarının yeterliliklerini kazanmış olacaklardır. Çelik konstrüksiyon dalına örnek verecek olursak çelik çatılar, çelik kapılar. Kaynakçılığa örnek verecek olursak bütün demir ve alaşımlarının birleştirmesi işlemidir. Mezuniyet sonrası öğrencilerimiz yükseköğretim sınavından sonra dört yıllık lisans programlarına yerleşmekte ya da yükseköğretimde iki yıllık ön lisans programına yerleşebilmektedirler. Şimdi günümüz sanayisinde metal teknolojisi alanında çok çırak yetişmediğinden dolayı meslek liselerinin önemi bir kat daha arz etmektedir. Sanayide birçok metal alanında yetişmiş eleman ihtiyacı vardır. Biz de okulumuzda bu yetişmiş elemanları burada eğitimlerle beraber yetiştirerek sanayiye sunuyoruz. Bizim bölümümüzde mezun olan öğrencilerimizin kendi istekleri doğrultusunda yaklaşık yüzde kırkını sanayide yerleştirebiliyoruz. Şimdi öğrencilerimizin üç boyutlu düşünebilme yeteneği olmalıdır. Bir diğer husus da matematik ve fizik alanında başarılı öğrencilerimiz olması gerekmektedir. Takım çalışmasına uyum sağlayabilmeli, el göz koordinasyonunda iyi olması gerekir. Metal bölümüne ilgisi olan öğrencileri bekliyoruz.